Dur ben başlatayım. Sen bugün Ah- Ahmet kardeşimle beraberiz deyip geç sen yerine.
<laughs> Kapat bir şey.
Tamam. Başladı mı? Başlamış. Dur çıkayım ben bunu.
Bu pandemiden dolayı e, stadyumlara girişler azaldı. Gelen seyirciler azaldı. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Passolig'in gelmesi, taraftarın bakış açısı, e, sokaktan geçen arkadaşların ilgisiz davranması.
Alo. Ya abi ben geldim mıdır la? Sen yoksun ya. Neredesin la?
O şekilde yani. O yüzden futbola ilgi yok.
Ya vallahi bilmiyorum. Burada da canlı yayın ediyorlar. Ben de anlamıyorum.
Evet, başka?
Sen gelsene oğlum canlı yayına la.
<laughs> Dayı gibi yani
Oğlum beni çevir sorsana.
Çevir.
Oğlum sorsana, beni durdurup sorsana. Niye sormuyor?
Arkadaşlar evet, şu an pandemiden dolayı stadyumlara girişler çok kısıtlandı. Stadyumlara, futbola olan rağbet azaldı.
Ya abi vallahi bekliyorum.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Ahmet Bey?
Ya şimdi futbolcuların ilgisi yok.
Bekliyorum gelmiyor ya.
Passolig'in gelmesi soğuttu.
Mıdırla gelmiyorum gelmiyorum abi, neredesin ya?
Pandemi süreci soğuttu.
Taraftarlar?
Olumsuz bir bakış açısı var taraftardan dolayı.
Sabahtan beri bekliyorum, neredesin la? Gel işte gari.
Bak mesela abinin dediği gibi
Buyur usta.
maçlara gidiyor musunuz?
Lan abi dur. Dur abi lan ya. Ne maçı abi lan?
Duralım.
Şu an video çekiyoruz.
Video çekiyoruz. Maçlara gitmiyor musunuz?
Abi benim video çekmeyin ya. Ben maça gidiyorum, eskort istiyorlar, ben anlamayan ki ya.
Niye?
H E S kodu mu?
Telefondan gösteriyorsun, sokmuyorlar ben içeri ya. Vallahi başlayacaksın ya.
H E S kodu mu istiyorlar maçlara girerken?
Eskort keskort istiyorlar abi. Giriyorsun girmiyorsun, telefon girmiyor ya.
Telefonunuz bozuk olmasın?
Bozuk değil abi ya. Maç almıyorlar güvenlikle.
H E S kodunuz alabilir miyiz?
Allah be, bu koronanın var ya.
H E S kodunuzu alabilir miyiz? H E S kodunuzu.
Yok abi eskort keskort ya. Ben gidiyorum abi ya. Alo.
Bak gördünüz mü? Maçlara bu yüzden katılım az.
Evet. Giremiyorum dedim maçlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani yapacak bir şey yok. Yani futbolu soğuttular herkes yani.
Doğru.